Kullandığımız peynir üçgen peyniri bu şekilde yarım ekmeğe yediriyoruz arkadaşlar. Şu an yumurtalı peynirli tost yapacağız. Yarım ekmeği ikiye böldük. Bir yüzüne bir adet üçgen peynirini bu şekilde yedirdik, serdik. Tereyağı kullanıyoruz. İstiyorsanız zeytinyağı ile de bunu yapabilirsiniz. Evet, bir adet yumurta. Üstüne biraz tuzumuz, biraz toz biber, karabiber, biraz pul biber yeterli. Biraz pişmesini bekleyeceğiz. Hazırladığımız tost ekmeğini hemen yumurtanın üzerine yapıştırmayacağız. Yumurtanın biraz pişmesini bekliyoruz. Evet, yumurtamız kıvama geldi. Peynir sürdüğümüz yeri yumurtamızın üzerine bu şekilde bastırıyoruz. Tavamızın geniş olması önemli. Yarım ekmeği alacak kadar geniş olsun. Böylece ekmeğimizin diğer yüzü de aynı zamanda ısınmış olacak. Şu an yumurtalı tost yapıyoruz. Yumurtalı peynirli tost yapıyoruz. Bunu hem kahvaltıda hem diğer öğünlerde rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bir yumurta, bir üçgen peynir, tuz, karabiber, toz biber yeterli. Evet, şimdi ekmeğimizi kapatıyoruz gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz daha tereyağı. Bu şekilde ekmeğimize yediriyoruz.
Herhangi bir şekilde bastırmaya, üstünü yapıştırmaya, tost makinesine ihtiyacınız yok. Gayet güzel ısınıyor. Şimdi öbür yüzünü çevireceğiz. Evet. Tereyağını istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben fazla aşırı yağlı olsun istemiyorum. Sağlık açısından. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekmeğimizin diğer yüzünü de tereyağı ile ısıtıyoruz. Gayet yumuşak, sıcak, lezzetli, besleyici bir tost çeşidi. İstiyorsanız yumurtayı pişirirken soğan, biber, maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ondan sonra yumurtanızı kırarsınız. Ondan sonra diğer ekmeği üzerine yapıştıraraktan tostunuzu bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen damak zevki.